Bugün sizi bekleyen neler var bakalım. Para sıkıntınız varmış. Çok e, üzüyorsunuz kendinizi. Zorluklar var hayatınızda. Diyor ki içinde bulunduğunuz zorlukların üstesinden tek başınıza gelmeniz gerekmiyor. Yardım çok yakınınızda. Büyük bir hayal kırıklığı var, üzüntü var. Ee, belki sağlık olarak üzgün, yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Bir hastalığınız var belki, belki çok e, üzüldüğünüz bir sorun bitiyor. Bir durum nihayet sona erdi diyor. Evet, burada olayın daha çok parayı ilgilendirdiğini görüyoruz. Ariel yedilisi, yani tılsımların yedilisi, elinizdekiler yetmiyor. E, diyoruz, e, yetmiyor diyorsunuz, kazancım yeterli gelmiyor. Ama akıllı bir yatırım yaptınız diyor. Semeresini almayı bekleyin. Çünkü sürpriz paralar, evet gördüğünüz gibi tılsımların onlusu çıktı. Ariel onlusu. Minnet duyulacak o kadar çok şey var ki diyor. Maddi başarı, emeklilik beklentisi, zengin ve doyurucu bir aile hayatı. Hadi bakalım, para sıkıntısı olanlar mutlaka bolluk, bereket geliyor. Sizi yoran, üzen her neyse bitiyor dostlar.